hiç kestiremiyorum ben gerçekten. Hani şu an 16 takımın 16'sı da ekranlarda zaten ve buradaki hiçbir takımın hafife alınır bir yanı yok Timur. Geçen haftadan bu yana yaklaşık 5 günlük, hatta belki 5,5 günlük bir süre vardı ve bunu ben eminim ekipler sonuna kadar analizle değerlendirdi. Ya bu hafta bence en iyi analizi yapanın biraz daha ön plana çıkacağı bir hafta olacak ama ekstra şunu da söylemem gerekir ki ben bu hafta Virtus Pro'dan da yine korkmamız gerektiğini düşünüyorum ya da korkmak da doğru değil ama hani gerçekten çok kaliteli bir Virtus Pro oyunu göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü normalde zaten onlar bu liderliği bir kere aldıktan sonra kolay kolay tekrar bırakmıyorlar.
Evet, Virtus Pro maalesef böyle bir takım. Yani atı alan Üsküdar'ı geçti diyebiliriz bence hatta Virtus Pro için. Ki gösterilen performans da yani her maçta gösterilen performans ortada. Kill almasalar, win almasalar bile yüksek kill alabilen bir takım. Ve bunun etkisini de zaten genel sıralamada görebiliyoruz. Şöyle bir takımlarımıza bakalım nereye atlamışlar diye. Digital Athletics Hacienda tarafında orada güzel alan geldi. Özellikle BBL için çok iyi bir alan geldi. Smash şimdi Mutini'den Granula'ya doğru atışlarını yapıyor. M16 Ironside'la beraber. Yani bakarsan şu an alan ortasına tabii ki de Virtus Pro en avantajlı konumda. Power Grid merkezli bir alan geldi çünkü. Team Liquid gene fena olmayan bir konumda. BBL ekibi de hemen Team Liquid'in sol tarafındaki o Chumacera ile Pecado arasında almış. Şöyle bir Blaze'e bakıyorum. Onların da kolay bir rotasyonu var aslında. La Bendita tarafında hiçbir takım şu an onları rahatsız etmiyor. Haritanın en doğu tarafında bulunuyoruz. Ve Digital Athletics'in önünde hadi bir iki ekip var da BBL ve Supermassive için güzel bir alan geldi diyebiliriz.
Yani şu an bence en merak ettiğimiz şey zaten hani Virtus Pro etkili olacak dedik der demez adamların kafasına direkt bir güvenli alan atıldı. Birinci alan olduğundan çok kritik değil belki ama yine de hangi bölgede oyun kuracaklarına dikkat etmek lazım. Çünkü genel olarak sanırım diğer takımların en azından belki birincisiyle ikisiyle bir rotasyonda karşılaşma yaşayabilirler. Bu esnada müjdeli haber, Five yok, evet.
Five. Evet. Yani Five ekibi sonunda Pecado'ya gelmeyi bırakmış. Yani bu iyi haber mi kötü haber mi bizler için diye düşünüyorum. Çünkü Team Liquid bu kötü duruma rağmen tüm ekiplerimizin üstünde tamamladı sıralamada. Yani Five ekibi her maç gelip atladıkları yerlerde 10 dakika 15 dakika Team Liquid'i darladı. Buna rağmen gene başarılılar. Yani bakalım onların yokluğunda nasıl bir performans ortaya koyacaklar. Merakla bekliyorum ben de. Daha geniş bir rotasyon, daha erken rotasyona çıkma imkanı, daha iyi loot. Team Liquid için işler yolunda gidebilir bu hafta. Dikkatli olunması gereken takımların başına geliyor bence.
Evet. Yani bu hafta gerçekten kritik Team Liquid için. Ama şöyle de bir gerçek var. Yani erken rotasyona çıkmaları belki de rotasyonda oyuncu kaybetmelerine ya da başka takımlarla karşılaşmalarına da sebep olabilir. Hani maçlara erken veda eden Liquid performansına da tanık olabiliriz. Ya da bunun tam zıttı, senin de dediğin gibi bu kadar zaman, bu kadar maç kitleyen Five ekibi şu an hani resmen zincirlerini kırmış bir Liquid de yaratmış olabilir ve bu hafta dehşet saçacak olabilir bu Liquid. Ama bunu hani kestirmesi çok güç gerçekten. Biraz izleyip göreceğiz gibi geliyor bana.
Ve tabii ki de FaZe ekibinden de bahsetmek lazım. Onlardan özellikle Fex çok güzel bir performans ortaya koymuştu. Fakat takım olarak çok iyi bir performans ortaya koyamadılar. Yani FaZe'in neler yapacağını ben merakla bekliyorum. Fast FaZe henüz açılmadı. Tehlikeli takımlardan bahsediyoruz. Navi gene beklentileri karşıladı. BBL var mı burada diye chatten sorular geliyor. Evet, BBL var. Bu arada Virtus Pro Navi ile burada bir karşılaşabilir. Power Grid taraflarında hemen orada bu compound'ın dolu olduğunu fark ettiler ve geriye doğru çekildiler. Navi ile Virtus Pro da birinci ve ikinci sırada tamamlamıştı geçen hafta. Bu arada kodlarımız ekrana gelecek. Merak etmeyin, izleyicilere de ödüllerimiz gelmeye devam edecek. Sordum ben. Her maç sırasında kodlar ekrana gelecek. Bu arada BBL'in yanına Heroic gelmiş. Mitralius şimdi burada durdu. Heroic ekibinden Vasco'ya çok yakın gözüküyordu. 6 maç olacak. Ödül havuzu 250 bin dolar. Her hafta 70 bin dolar dağıtılıyor. Kodlar ne işe yarıyor? Kodlar Pick'em Challenge gibi düşünün. Yani oyun içerisinden kodları girip şey alıyorsunuz. Point alıyorsunuz. Pointlerle de skin, kozmetik eşyaları alabiliyorsunuz. EP veriyor. Bu arada QB burada Danimon'la karşılaşmış. Danimon yüksek hasar verse de Nailap hemen ona iki tane body shot vurdu. 36 damage çıkarttı. RTG ekibi de Virtus Pro'nun hemen yan tarafındaki inşaat bölgesine gelmiş Power Grid tarafında. Para sadece birinci sıradakine verilmiyor. İlk 8'e ödüller dağıtılıyor. Örneğin geçen haftanın ödüllerini ben size söyleyeyim. Virtus Pro 20 bin dolar, Navi 14 bin dolar, Exhalations 10 bin dolar, Liquid 8 bin, Redline 6 bin, BBL 5 bin, Digital Athletics 4 bin dolar aldı. ENCE de 3 bin dolar alan ekipler oldu. Bu paraları niye söylüyorum? Genel sıralama ödül havuzundan çekilen paralara göre belirlenecek. Yani turnuva bitiminde 3. haftayı tamamladığımızda en çok para ödülünü kazanan takım turnuvanın şampiyonu olacak. Kodu oyun içinden giriyorsunuz diye biliyorum, evet. Bu arada BBL ve Team Liquid arasında bir fight gözüküyor. Mitralius klibi düşürmeyi başarmış. Acaba basacak mıyız buraya yoksa uzak mesafeden kontrol mü edeceğiz? Klip burada yalnız çünkü. Yanılmıyorsam Heroic takımından Code Marco'ya doğru atışlar geliyor. Güne iyi başladık. İlk knock bizden geldi. Bu sevindirici. Devamını da getirsin çocuklar. İnanıyoruz. Spikerle chat arasında delay var mı? Test etmiş oldum. Biraz geç gördüm hatta, öyle söyleyeyim.
Chat'e de bakıyorum yani. Sizlerin soruları varsa şu an hazır loot aşamasındayken takımlar istediğiniz gibi cevaplayabilirim değerli izleyiciler. Aklınıza takılan bir şeyler varsa bekliyorum. Sorabilirsiniz istediğiniz gibi. Virtus Pro övmeye başlasın. Tamam, bunu iletirim ben. Skill'leri bugün çalıştırırız. Ben alan skill'imi hatırlarsanız çalıştırdım. Bizim takımlara verip verip durdum. Ben görevimi yaptım. Utku da artık gerisi. Virtus Pro bugün de şov yapacak gibi duruyor. Son aylardaki performansları çok iyi. Açıkçası uzun zamandır PUBG'de izlediğimiz en iyi performanslardan bir tanesi geliyor. Gen.G'nin bir ara böyle bir performansı vardı 2019 yılında. FaZe ekibinin keza o dönemlerde üst düzey bir performansı vardı. Bir de Virtus Pro'nun bu geçtiğimiz haftaki performansını ben buraya dahil ederim. Siz nereden izliyorsunuz? Yabancı spiker sesi gelmiyor. Burası resmi kanal. Resmi sunum yapıyoruz biz de. Onlara gelen clean feed denilen şey bize de geliyor. Hadi anlatayım biraz madem. Haliyle resmi kanal olduğu için bizde arka spiker sesi yok. Sen şu an orijinal spikerleri dinliyorsun zaten. Orijinal Türkçe spiker yani sunuculuk platformu PUBG TV Türkiye ekranlarındadır. Arka tarafta Watch Party değil bu yani. Başka birisinin yayınını izlemiyoruz. Utku mana dolduruyor şu an zaten. Bildiğim kadarıyla kahve yapıyor. Kodları kime kullanalım? Virtus Pro, BBL, Digital Athletics, Navi güçlü adaylar bu haftanın. Öyle söyleyeyim. Gen.G demişken PO'yu almadan olmaz. Çok iyi oyuncu gerçekten. Protalit'in bütün grupları yayınlı mı olacak? Evet. Açık elemeler dahil. Hepsi yayınlı olacak. Bu arada Airdrop Mutuni ile BBL'in arasına düşmüş. Mutuni burada bu airdrop'u almak için daha yakın olan taraf. En azından bir smoke'la burada airdrop'u alabilirler. Güvenli alanın güneye kapatması durumunda BBL için harika bir alan var. Digital Athletics'te San Martin'in güneyindeki dağları tercih etmiş. SMB ekibi ise RTG'nin yakınına kadar gelmiş orada özellikle. Yanlış görmüyorsam Rip9 bulunuyor. Bugünkü bütün alanlar arkadaşlar şans. Ama şunu söyleyelim. Alan ortasına. Bu arada Rastamar Apokalip'i düşürdü rotasyon sırasında. Bir oyuncu kaybettik burada maalesef. Rastamar tecrübesini konuşturdu. Kolay olmayan bir vuruş yaptı ve maalesef ilk kayıp SMB ekibinden geliyor. Ekibimizden geliyor. Alan için şöyle söyleyeyim. Team Liquid ve Virtus Pro alan ortasına atlayan ekipler ve haliyle alanı en çok alan takımlar onlar oluyor. Sizleri de diğer e-sporlar gibi stüdyoda görür müyüz? Pandemi şartları nedeniyle normalde biz stüdyolardan yayın yapıyorduk PUBG ekranlarında. Pandemiden dolayı, ülkemizdeki yasaklardan dolayı stüdyolardan değil evden sunum yapma kararı aldık. Sağlığı ön planda tutuyor PUBG. Tabii ben başka oyunlar için de sunuculuk yapıyorum. Oralarda stüdyolara gittiğimiz dönemler olmadı mı? Oldu. Ama çok fazla çetrefilli bir iş. Ben bu açıdan PUBG'nin tutumunu doğru buluyorum. Yani evden çalışmak bu dönemde daha iyi.
Ama buna rağmen PUBG bu pandemi döneminde e-spor arenasında en büyük turnuvayı düzenledi 2020 senesindeki. Ve Global Invitation yaptılar. Bu da takdir edilesi bir şey. Tüm oyuncuların, takımların ve oraya gelen hakemlerin, ekipmanı temizlemek için gelen insanların, sunucuların hepsinin Covid önlemlerini çok güzel karşıladı. BBL yeni kuruldu. Nasıl turnuvaya dahil oldu? Elemelerden geldiler. LUL ekibi olarak elemelere girdi. Sonrasında BBL'le anlaştılar ve LUL ekibi BBL'le birleşti aslında mantık olarak. Bu arada çok güzel bir alan geldi. BBL alanın ortasında FaZe ekibinin çok güzel bir yeri var. O dağlardan birçok rotasyonu kesebilecek noktadalar. Digital Athletics daha geniş bir rotasyon atıyor. Exhalations ön tarafında gidiyor. İyi başlayıp son maçlarda performansı düştü. Geçen hafta bunu neye bağlamak lazım? Yani normalde tam tersine alışkınız biz o kadrodan. Kötü başlayıp iyiye doğru giden bir performans vardı. Burada dediğimiz gibi daha iyi bir başlangıç yapıp daha kötü bir şekilde kapattık haftayı maalesef. Ama bu demek değil ki önümüzdeki maçlar kötü girecek. Bu arada Virtus Pro'dan Batulins çok kötü pozisyonda kaldı. Mixi yüksek hasar çıkarttı şimdi Road to Glory'den Dead Minisiyle atışlarını yapsa da düşürmek için yeterli olmadı ve Batulins takım arkadaşlarının yanına güvenli bir şekilde gelmeyi başardı. Bu hafta favorim FaZe. Enteresan. Favorileri alalım chat. Kimleri tutuyorsunuz? Kimleri destekliyorsunuz? Tabii ki de BBL, Digital Athletics ve SMB'yi bol bol göreceğiz ama. PUBG'ye sizin adınıza teşekkür maili gönderdim. Sunum daha iyi olamazdı demiş. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Şu an yalnızım. BBL destekçileri geliyor. Virtus Pro'lar akıyor. ENCE diyenler var. Digital Athletics. Arada Sultan Sezen gördüm. <laughs> Team Liquid geldi. Enteresan. Team Liquid'e sempatisi olan izleyicilerimiz varmış. Bu arada HC Hibako'yu düşürmeyi başardı. Şimdi Nuki o bölgeye doğru hareketleniyor Skate ekibi. Bol bol SMB ama ağırlıklı olarak BBL görüyoruz chatte. ENCE çok fazla destekçi gördüm ENCE'te. Ve promo kodumuz da ekranlara geldi. Sol alttan girebilirsiniz. Her bu kodu gördüğümde diyorum ki izleyiciler random atıyor ama random atmıyormuşsunuz. Chat'e yazabilirsiniz bu arada. Kod ekranlarda. Oyun içine gir ve ödülünü kazan. Sınırlı sayıdadır. Elleri çabuk tutmakta fayda var. Andis, ben o tarz yorumlara çok katılamıyorum maalesef. Ben burada tarafsız bir şekilde sunum yapıyorum. Umarım keyif alırsın. Utku hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Ufak bir mola vermem gerekti. Tekrardan birlikteyiz. Bugün gerçekten bir gelemedim ya. Bir geldim geleceğim. Ha geldim ha geliyorum. Ha sonunda geldik ama.
Vallahi beni yoruyorsun. Yani.
Çok özür dilerim.
Hiç sorun değil. Ben de yaparım bunu. <laughs> Gün gelir devran döner.
<laughs> Allah Allah.
Bu arada Salik uzak mesafede.
Oo.
Skate'in mi? Excelations'ın mı görmüş?
Oy!
Oy Nuki. Yani kaç metre orası? 400 var mı? 500? Var değil mi?
Vardır. Var, 300-400 minimum var.
Güzel bir atış geldi Salik'ten. Salik'i ben beğeniyorum bu arada yani. Excelations'tan en beğendiğim oyuncuların başında geliyor.
Daboom bu arada Sikora ve Anonymous'u duymuş olmalı sanki. Ona göre hareket ediyor. Bu arada Ayzum burada Mise ve Nuki killlerini rahat bir şekilde tamamladı. Şimdi Daboom Skate oyuncularını gördü.
Oo, <laughs> çok kötü.
Atışlara başladı. Daboom Anonymous'u düşürdü şimdi. Sağ taraftaki oyuncuya da şöyle bir baktı. Yerdekini mi bitirsem dedi. Sikora da burada artık kaçmaya başladı.
Yalnız yerde çok kötü bir başlangıç.
Skate için kötü bir başlangıç.
Gittiği yerde de direkt After Alt zaten Sikora'yı izliyordu, bekliyordu. Exhalation belki burada Sikora'nın killini almak için gelebilir. Heroic'ten T-Bone bu arada Redline'dan Nailop'u düşürmüş.
Oy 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 oy.
Botwin RTG'den Dedi alırken Salik'ten muazzam spray Timur. Exhalation harcadı.
SMB burada bu arada Mutini ile karşılaşmış.
Oo!
Çok kötü pozisyon. Hugh kötü pozisyonda kaldı. Kaçmaya çalışıyor. Peşine takıldılar Hugh'un. Hugh bas git oradan Allah aşkına.
Motor yan gidiyor bu arada Timur.
Hala 17.
Ah!
Hugh bu arada Knaz'ı vurmuş. Hanimon Rick Nine'ı öldürmeyi başardı. Hugh şimdi yere yattı. Spray'ini gönderdi Uçsik. Burada düşen oyuncu oldu Hugh. SLR'ına geçti. Canı yok. Bir headshot düşürmek için yeterli ama Granula burada Hugh'u düşürdü. Hadi Lassa iyi pişirdi bombayı.
Takas geliyor.
Güzel bomba olsun o. Evet işte bu Lassa. Hacı Bekir lokumu geldi. Şimdi sprey gelecek. Yarı HP'ye kadar indirdi. Hugh'u kurtarabilir hala. Araç patladı. Danimon yerde, Lavaş yerde.
Kimsenin canı yok. Aha Molotov.
Molotov güzel gitti. Molotov güzel gitti. Kill çıkabilir belki oradan. Cayır cayır yanıyorlar.
Aha geldi.
Cayır cayır yanıyorlar Utku.
Geldi geldi geldi. Çok güzel başlangıç gerçekten, yani giden fight'ı çok güzel çevirdik. Q'tu da kurtarabilecek miyiz acaba? Ondan emin değilim bu esnada. Timur, bu nasıl başlangıç? Bu nasıl ikinci hafta?
Çok hızlı bir maç başlangıcı oldu. Utku neler oluyor patlayan araçlar.
<laughs>
Yalnız Lassa harika Molotov. Geldiklerine pişman etti. Resmen Mutini'yi. Sonunda Mutini'den bir intikam daha aldık. Mutini benim kara listemde. Hiç sevmiyorum o takımı.
Yazdık yazdık hepimiz. Kendi Death Note'umuza yazdık yani orada. <laughs> Mutiny. <laughs>
El gelmesin de aman diyelim. Bu arada işte o kapışmayı tekrar izliyoruz. Araçlar çarpışmış. Rip9 burada direkt düşüyor. Araç takla atıyor ve düzelip devam edip bizi peşliyor bir de. Yani büyük şans.
Ben orada şunu anlayamadım Timur. Hugh uzun bir süre motor yan yan gitti. Hani ileri gidiyor ama motor sola dönük. Nasıl başardı bilmiyorum. Zıplaya zıplaya böyle sola doğru ama düz gidiyordu.
Bu arada spikerlik harici mesleğiniz nedir diye bir soru gelmiş. Benim yayıncılık spikerlik haricinde. Twitch'te yayın açıyorum. Utku'nun da yayıncılık var.
Benim 3 tane daha var.
Evet, Utku çok iş yapıyor.
<laughs> Çalışmaya doğmuşuz bu dünyaya.
Ama merak eden varsa eskiden pilates ve fitness eğitmeniydim.
Yut eski driftçi diyorlar. Hakikaten bayağı bir yanladı bir ara. Yani git artık diyor.
Baya baya bir yanladı.
Bas dedim yani. Gene iyi direndi orada yere yattığında. Lassa bu arada Kod Marco'yu AVM ile vurdu.
Oo. Yani mesafe uzak, kaldırılabilir. Şunu artık yapmayalım Timur. Ben gerçekten çok üzülüyorum böyle olunca. Yani erken safhada karşı karşıya gelmeyelim. Hani şu an Digital Athletics baktığımızda en solda diyecektim. Şu an güvenli alanın en dışında kalan isim oldu. Talihsiz bir durum onlar için. SMB ve BBL pozisyonları güzel. Özellikle BBL'in pozisyonu burada çok iyi diyebiliriz. Edge'den oynama fırsatı bulacak çünkü.
Çok güzel alan.
Mükemmel alan onlar için. Bakalım DA nasıl bir rotasyon atacak? Onlar için zorlu geçecek bu süreç.
Yani yüksek ihtimalle Redline'ın bulunduğu dağlara gidecekler. Navi bizden önce davranıp oraya geçti bile. Yani mutlaka o sesleri duymuş olmalıyız o tarafta bir fight olduğunu ama 300-400 metre var gene oraya.
Yalnız bir oyuncu gitti. Aliye gitti rotasyonda.
Hem de en tehlikeli oyuncu gitti. Ali GG. Eski nickiyle tanırsınız onu. Burada öldürüldü. Şimdi Fast Face.
Oo, Gustav yakalamış.
Gustav'la beraber çok temiz knock aldılar orada. Melman da düştü. Topuklarına topuklarına sıkıyor. Example geldi.
<laughs>
Cubizi geldi. Aracı kurtarmaya da çalıştılar farkındaysan bak. Yerde oyuncu var.
Evet.
Hala aracı düşünüyor Nevi. İşte bu strateji. PUBG sadece öyle adam vurma oyunu değil.
Melman'a binip gidemeyeceğine göre araba daha önemli şu an bence Melman'dan.
Fast Face bu arada cezalandırıldı Luxaruk tarafından. Lukarux. Çok da Lukarux.
<laughs> Lukarux.
Çok şey bir nick ya. Bu arada şimdi klip Salih'in kendisine doğru geldiğinin farkında. Çok açık yerde yalnız. Mixi, James burada karşılama komisyonu hazır. James burada Salih'i karşıladı. Ayzum şimdi takası almaya çalışacak ama yan taraftan Ibiza'dan güzel atışlar geldi. Hemen bombasını çekti. James'e doğru gönderecek. Takım arkadaşını tutacak zamanı yok. Smoke atacak zamanı da yok.
Oo.
Fena olmayan bir molotof geldi klipten. Bir bomba daha burada etkili. Salih şimdi öldürüldü. Ve burada klipten gelen sprey Ayzum'u düşürecek. James Instict'i gördü uzaklardan ama Instinct daha önce görmüş.
Oo.
Hemen headshot'ı yapıştırdı.
Yani Instinct. Özellikle hatta Exhalation bu haftaya çok sert başladı Timur. Hani Team Liquid ne yapar ne eder diyorduk. Şu an çok split oynuyor Team Liquid. Oyuncular birbirinden uzak. James'le Mixi acaba Exhalation'a karşı koyabilecek mi bu pozisyonda?
Aa!
Double. Oh, James çok kötü kaçırdı.
Evet, yani normalde alışık olmadığımız bir pozisyondur. Bu arada hala Smoke'un içerisinde olduğunu düşünüyor Mixi burada oyuncuların. Instinct bombasıyla James'i düşürdü. Uzaklardan bu arada Ens darlıyordu. Şimdi Ibiza bir drive-by denemesi ama 11 canı var.
Oo.
Burada cezalandırılacak.
Oo.
Daboom atışlarını kaçıran Ibiza'yı vurmayı başarsa da uzaklardan Lukarux onu düşürdü.
Bu arada evet, Lukarux düşürmüş.
Mert de Lukarux'u düşürdü.
Lukarux'u da saniyesinde takaslamışız yani. M24 atışı headshot'ı gelmiş orada. Yalnız Lukarux'un kill'i çekemiyoruz. BNR bu arada rotasyon atarken Virtus Pro'ya yakalandı. Yani şu an Fight'lar bitmek bilmiyor bu sefer. Mixi Big Knock'ını aldı. İkinci oyuncuyu zorluyor ama istediği isabeti bulamadı. Biz aradan 2 kill çektik ve Redline ekibi de günün ilk maçına veda etti.
Bu arada Utku. Chat'te çok yazdıkları için cevap vermek durumundayım. Sürekli katıldığınız konusuyla ilgili benim bir bilgim yok arkadaşlar. Ben burada spikerlik yapmak için bulunuyorum. Kodlarla biz ilgilenmiyoruz normalde. Yani bilgim yok bu konuda. Olsa elimden gelen yardımı yaparız. Utku da yapar, ben de yaparım. Daha önce katıldıysanız bildiğim kadarıyla bu eski PGIS'te böyleydi. Burada bizi bilgilendirmedikleri için bilemiyorum. PGIS'te günde bir kere katılabiliyordunuz diyebiliyorum. Ama izleyicilerimizden bol bol alanlar da varmış. Bu sorunun çözümü nedir bilmiyorum. Çok yazıldı, sistemler ediliyor. Bilmiyorum gerçekten. Bilsem cevap verirdim.
+1.
Bu arada gene güzel bir alan geldi. Özellikle SMB ve BBL için. Gene alanın içerisinde bulunuyoruz.
Bu arada ooo.
Mixi spreyini gönderecek şimdi yalnız. Instic'i kaçırdı. Arkadakini düşürdü. Gördü bir de Instic'i yani.
Evet yani kaçırması aslında çok güzel bir fırsattı onun için ama yani Instinct de çok çok böyle tam açıdan çıkarken gösterdi kendi.
Aim'inden kaçtı.
Bu arada After da DA'ya yükselmek zorunda şu anda.
Ha.
Ne oldu?
Bu arada diğer kıta maçlarında o kod girdikleri için olmuyormuş. Tamam. Ben de diyorum ki yani normalde o kodlar çalışıyor. Başka kıtaların maçlarını izlediğinizde o kodları girdiğinizde buradaki kodlarda olmuyor arkadaşlar.
Hmm.
Yani belirli bir kod girebiliyorsunuz. Ben de niye bu kadar isyan ettiler diyorum. Normalde edilmez. Bugün ekstra bir isyan var.
Evet.
Oy yalnız Example. Çok temiz vuruşlar. Araçta spin attı. Ve Pokamolodoy çok az canı var. Temiz sprey.
Ay.
Yani kaçırmadı resmen ve burada BBL'den Kod Marco Pokamolodoy killini çaldı.
<laughs>
Uzaklardan böyle tereyağından kıl çeker gibi tertemiz bir kill çekti. Çok güzel.
Çekmemiz lazım. Lazım olacak çünkü. Yani bu kill'lerin hepsi önemli.
Evet, 4 kill. İyi başlangıç bu arada. Excelerations da 8 kill'e ulaştı. Yani Utku bugün hakikaten senin dediğin gibi sert bir başlangıç yaptılar.
Exhalation tehlikeli başladı yani. <laughs> Ama aynı tehlikeyle devam edemiyorlar.
Oy. Öv öv.
Şu an Instinct kaldı yalnızca. <laughs> Kalmadı.
Evet Utku, senin bugün skill'in aktif. Ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Excelations'ı övdün. Adamlar elendi direkt. 12. olarak hem de. Pardon, 11. olarak. Başka şöyle bir bakalım alana övülmesi gereken bir takım var mı? Digital Athletics, Ence ve Heroic. Ence de çok fena olmayan bir hafta geçirdi. Ne düşünüyorsun bu konuda? Hemen bir övsene Ence'i. Kapışacağız çünkü burada.
<laughs> Manayı fullleyip geldim.
Öv öv.
ENCE, ya bilmiyorum Timur, ENCE'in takım oyunu hep beni çok korkutuyor.
Evet, Pixel X Tix'ini düşürdü şimdi.
<laughs>
Burada ikinci knock'ı da alacaktık ama son anda kaçmayı başardılar. Yuba yakın mesafeye girecek.
Yalnız sandviç oldular.
T-Bone QK'yi düşürmeyi başardı.
Ward Tixu'yu öldürdü.
Evet şimdi.
Burada Digital Athletics fena olmayan bir giriş yaptı. Rastan yakın mesafeye girecek. Vasco'nun üzerine doğru gidiyor. Sağ taraftaki oyuncu harika reaksiyon verdi. Düşürmeyi başardı burada Page'i. Arka taraftan atışlar da var. Vasco Rastinmar'ı düşürdü şimdi. Digger yakın mesafede. Çok tehlikeli pozisyonda arkamızda da dolandı. Hayır, hayır, hayır. Digger'i kaçır spreyini.
Oy, oy.
Oy, Pixelis güzel cevap verdi ama Molotov elinde patladı.
Ama kaybettik. Evet, bu bar kaybettik.
Ziyong şimdi yan taraftan açıldı. Yubah kendisini öldürdü Molotov'la maalesef.
O Ward'da yakalanmış bu arada. Eğitim düşürmüş onu.
Ziyong Beam ile karşılaştı.
Onun da kill'i alındı şimdi.
Temiz sprey.
Ziyong tek başına Beam'i düşürdü. Page'in üstünde çok fazla hasar verdi. O kit bastı. Şimdi Ziyong tek başına 1 ve 2 oynayacak.
Ay.
Arkası dönük yakalandık burada. Arkamız dönük yakalandık, olmadı. Pixelik artık tek başına DA takımı adına. Heroic'e çok dikkat etmek lazım. Heroic de biliyorsun geçen hafta süper etkili takımlardan birisiydi. Yani en azından puan tablosunda böyle olamasa da galibiyetleri yok Timur ama 70 kill'leri var.
Bu arada FaZe alan konusunda çok iyi bir yerde. Navi belki onlar için bir tehdit oluşturabilir. SMB alan ortasında BBL'in yolun karşısına geçmesi lazım. Yolun karşısında küçük bir tepecik var. SMB'nin bulunduğu pozisyona bakan. Yani belki orada iki ekibimiz birbirine girecek. Heroic yan taraftan dahil olmaz umarım bu fight'a. Virtus Pro ise Navi'nin bulunduğu yere doğru gitmek zorunda gibi gözüküyor. Arkalarında onu bekleyen Five ve RTG gibi sabır taşı takımlar var. Biraz da Virtus Pro över misin Utku bize?
VP'nin şöyle bir oyunu var Timur. RTG zaten onlardan önce hareket etmek zorunda kalacak. Bu arada Heroic Ziyong'u bitirmemiş. 2'ye çıkacağız tekrardan.
Güzel.
Şöyle RTG VP'den önce oynamak zorunda olacağı için Virtus Pro arkasını temizleyip bir öndeki tepede tertemiz bir oyun kuracaktır. Bunun da farkındalar. RTG şu an oraya gidiyor. Yalnız gittikleri yerde hem Yukili çekti. İkinci oyuncuya da bir spray. Cobra orada henüz düşürülmedi. Yani burada hem Five hem Virtus Pro Cobra'yı darlayacak. Cobra'nın çok bir geleceği yok zaten. Evet.
Yalnız Virtus Pro çok güzel bir şey yaptı. Giden aracın peşine motoru taktılar direkt. İki kişi gönderdiler yani. Orada yaşamasına, hayatta kalmasına imkan dahi vermediler ve alanda da güzel pozisyon aldı. Virtus Pro gerçekten bu konuda çok başarılı. Yani çok doğru oyun, çok doğru kararlar veriyorlar. Yani PUBG bir karar verme oyunu aynı zamanda biliyorsun yani.
Çok doğru ama şu an
Çok kararlarınız çok etkiliyor sizi.
tabii.
Şu anda Dex koşu yoluna doğru mu atacak onu?
Oo. Yok yok yok.
Yok yok, güzel bir bomba bu yalnız.
Çukura fırlattı. Çok güzel gidiyor. Kısa düştü biraz. Biraz kısa düştü. Talihsiz oldu Dex için. Ya Virtus Pro'nun oyun stratejisi çok mükemmeldi. Hani infoları vardı ve net o çukuru koruyabiliyorlardı. Bir sonraki alan hamlesi mevcuttu. BBL'den Code Marco yakalandı. FY şimdi Mitra'yı da düşürmüş.
Eyvah.
FY vurdukça vuruyor bugün. O çukurda tehlikedeyiz. Yani FY'in buradan çıkışı yok. Sadece biraz dayanmamız lazım. Önce Mitra mı, önce Code Marco mu? Yani Mert bir tercih yapmak zorundaydı burada. Smash gelemiyor. Smash'te düşünce Mert ilk kaldırmaya başladığından devam etti.
Cute düşürdü bu arada Smash'i.
Smash edebiliriz.
Evet, kaybedebiliriz. Smash çok kötü pozisyonda düşmüş. Yani 2-3 takımın atışı altına kaldı BBL. Biraz erken bir hamle yaptı sanırım. Bu arada Five'ın arkada kalan oyuncusu orada tüm işleri değiştirdi.
Evet.
Oy, Lassa bu arada Rudy'yi düşürdü. M4'üyle düşürdü. AVM ile bitirmeye çalıştı. Bir body shot. Evet, geldi şimdi ve öldürmeyi de başardı burada Lassa. SMB de 4 kill'e çıktı.
Ya SMB bu arada kişi sayısı olarak geride kaldı maç başında ama pozisyon ve fırsat kovalama olarak şu an çok ileriye gidebilir açıkçası. Yani oradan da güzel puanlar toplayabiliriz.
Yalnız bakar mısın? Atışlar kaçmıyor Virtus Pro'dan. Lassa bu arada Spyro'yu düşürdü. Zionk FaZe'den Fex'i düşürmeyi başardı.
Hohoho.
Lassa bayağı etkili ve güzel başladı maça, farkında mısın? Bu arada Vasco anında Pixel X'i bitirdi. Ekibimiz Digital Athletics bir oyuncuya kadar düştü. Yalnız burada Five'ı öldürmemiz lazım.
Evet. Yani Five'a bir şekilde dur dememiz lazım.
Çok büyük tehdit bizim için.
Ya bir de biz Team Liquid'den çekiniyorduk Timur. Meğersem asıl tehlike Five'mış.
Code Marco düştü bu arada, T-Bone tarafından düşürüldü. Umarım kaldırılabilir pozisyondadır. Lou bu arada topuklara topuklara sıkmaya devam ediyor ve öldürdü de.
Oy.
FI arkamızdaki Five tehlikesini burada silmiş oldu. Evet, Shoot'un kill'i geldi bu arada. Smash kill'ini almayı başardı. Yani araziye bakar mısın?
Çok çok sıkıntı bir pozisyon yani. Heroic ekibi burada inanılmaz avantajlı. Heroic ve FaZe.
Evet.
FaZe'in de yani çok uzun sürmeyecek avantajı. Navi çünkü güzel sıkıştırıyor. Aids orada savunma sergileyebilecek mi?
Zionk.
Heroic'ten bir knock alındı. İkincisi geliyor mu? Yok, gelmedi.
Yalnız arka tarafta Navi'ye çok büyük açık verebilir Zionk burada. Pozisyon değiştirmek durumunda. Yani burada kendisine bir düzlük buldu ama çok açık alan. Yani Navi yükseldiğinde direkt görecek.
Yalnız VP'de geliyor.
Virtus Pro da Navi'ye gidiyor yalnız.
Oy, FaZe.
HC, Example'ı artı Fex de Küvezi'yi düşürdü. Şimdi Lou arka taraftan olmuşları alıyor. Beleşkili Spyro ve Lou iki tane çekti. Hemen burada Gustav yanıyor. Bu arada Fex de geriye doğru çekilmiş.
Code Marco.
Virtus Pro'nun gene önü açıldı.
T-Bone'u yakalamış ya. Virtus.pro burada önünü açtı diyemem. Çünkü FaZe yaptı bütün işi yani. Virtus.pro gerçekten orada ekmekleri yedi, olmuşları topladı. Löp löp puanları gömdü. Ama
Yalnız Virtus Pro pozisyon avantajını aldı şu anda. Alan ortasına doğru güzel de bir yerdeler. FaZe'i de net bir şekilde görüyorlar. Lou Gustav'ı düşürdü. Perfect Kiss'le beraber Hughes bu arada Code Marco'ya gene atışlarını yaptı. Code Marco bu sefer kaldırılabilecek pozisyonda değil.
evet.
Maalesef Mert hayatta kalan son oyuncu.
Bu arada Mert, oy!
Bu arada Mert Page'i vurdu M24'le. Hadi Vasco'ya da gelsin aynısı. Gelmedi maalesef. Mert şöyle M24'le bir nak daha alsın oradan.
Ya Mert'in de çok oynayacak bir pozisyonu yok. Gittiği yerde Supermassive Blaze var. Yani SMB de bırakmayacak oraya.
Güzel bomba.
Evet, Hugh'dan çok güzel bir bomba geldi. Yarı cana kadar indirdi Mert'i. İkinci bombaya doğru gidiyor yalnız Mert.
Bu arada Perfect Kiss.
Farkında değil. O, yok, bir önceki bombanın iziymiş.
Yok yok, görsel bug o.
Özür dilerim.
Şimdi Mert burada flash da yedi. 30 canı var. Çok kötü pozisyonda ve alana düştüğünü göreceğiz.
Bırakmak zorunda kendini.
Evet.
Evet, yapacak hiçbir şey yok.
Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi Perfect Kiss HC'yi düşürdü. Biri Virtus Pro'ya dur diyebilir mi lütfen artık?
Yalnız
Yani 9 kill'e ulaştılar ve alan ortasındalar. En dışarıdan gelen takım.
ya Edge oyununu mükemmel oynuyor Virtus Pro ve T-Bone'u aldılar, üstüne FaZe'i de wipe'ladılar.
Yok.
Yani heroic bir rakip olabilirdi belki. Kimse karşı koyamıyor Timur. Hiç kimse.
Bu arada bu spiker niye bir iki Türk takım birbirini vurunca üzülüyor demiş. Niye üzülmeyeyim? İki Türk takım birbirini vuruyor çünkü. <laughs> Evet, Heroic.
Oyun sonunda vurmak varken yani.
Yani evet. Ona üzülüyorum. İki Türk ekibi erken karşılaştı diye üzülüyorum. Virtus Pro şu anda harekete geçecekler. Heroic üzerinde Lu'dan gelen bomba burada etkili. Beamy ve Vasco burada yerde, Beamy öldürüldü. Spyro'dan bir bomba daha Smoke'un etrafına doğru.
Oo.
Ohoho!
<laughs>
Virtus Pro 4 vs 1. SMB'yi de gördüler. Lassa Spyro'yu düşürdü. Ama arka tarafta bir oyuncu daha var ve Virtus Pro burada 16 killi bir galibiyete imza atıyorlar. Durdurulamaz performans. Efsane gidiyorlar Utku. Yani herkesi sildiler haritadan. En dıştan geldiler. Çok kötü pozisyondan geldiler. Buna rağmen